Türk İHA'ları İsrail'de geniş yankı buldu. İsrail basını satışlar tehdit oluşturabilir dedi.
İsrail'in önde gelen gazetelerinden biri olan The Jerusalem Post, Türkiye ile ilgili önemli bir yazıyı kaleme aldı. Türkiye'nin İHA'larından bahseden The Jerusalem Post, bu İHA'ların önümüzdeki yıllarda İsrail için büyük bir tehdit oluşturabileceğini söyledi.
SİHA'ların Lübnan tarafından satın alınması İsrail için bir tehdit olarak algılanıyor. Halbuki her devlet gibi Lübnan'da kendi savunmasını sağlamak zorunda. O nedenle Türkiye ile bir anlaşma yaparak SİHA satın alabilir.
Savunma alanındaki yükselen güç İsrail'i de panikletti. İsrail merkezli The Jerusalem Post gazetesinde yayımlanan bir haberde Türkiye'nin insansız hava aracı satışlarının İsrail için tehdit oluşturabileceğini söyledi.
Yazıda ayrıca Türkiye'nin drone teknolojisinde dünyada ilk 3 ülke arasında yer aldığı belirtildi.
Komşu ülkelerine diledikleri gibi tehdit olamayacakları, artık birilerinin de elindeki teknolojik imkanlarla buna dur diyeceğini gördükleri için bundan ciddi şekilde de rahatsızlar. Ancak iş işten geçti. Artık Türkiye ayakta ve Türkiye savunma sanayinde özellikle de SİHA konularında dünyada ilk üçe giren ülke. Hem üretiyor hem ihraç ediyor. Bu dostlar için bir güvencedir, dostlar için bir gurur kaynağıdır. Ama Türkiye ve bölge için art niyetli olan, düşmanlık düşünenler için de bir kabus olacaktır.
Gazete haberinde Türkler İHA konusunda en gelişmiş ülkelerden biri olarak kabul ediliyor. Düşük maliyetli İHA'ları çok daha uygun fiyatlarla üretmeye başladılar ifadelerini kullandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.